Brezilya'nın ikinci büyük şehri Rio de Janeiro. Rio'yu böyle birkaç cümleye sınırlandırmak çok da kolay değil. Sadece plajlarını saysak belki birkaç cümleyi alacak. Özellikle Copacabana plajı Rio'nun en meşhur plajı. Onun hemen devamında yer alan Ipanema plajı. En uzun plajları Barra plajı. Rio, Tanrı'nın İstanbul gibi cömert davrandığı şehir. Doğal güzellikler açısından Tanrı tarafından verilmiş çok fazla güzelliği var. Plajları, plajların bittiği yerde tepeleri, dağları ve Rio'nun bir artısı dünyada hiçbir şehirde olmayan yağmur ormanları. Şehrin çevresinde yer alan ikinci jenerasyon yağmur ormanları. Rio'da Copacabana plajı tabii ki herkesin tercih ettiği plaj, denize girmek için tercih edilen plaj. Ama Rio'da denize girmenin ötesinde Rio'yu yaşamak için, Rio'yu gezmek için gelir misafirlerimiz. Rio'nun çevresinde gezilebilecek çok fazla yer var ki bunlar arasında ilk aklımıza gelen Corcovado, yani Kambur Tepesi. Kambur Tepesi Portekizlerin tepeyi bir kambura benzetmeleri üzerine vermiş oldukları bir isim. Rio'nun ikinci yüksek tepesi Hazreti İsa heykelinin bulunduğu tepedir. Sabun taşından yapılan ve Brezilya'ya gelen, Rio de Janeiro'ya gelen yabancıları kutsayan Hazreti İsa heykelinin bulunmuş olduğu tepedir. Buraya bir yamaç treniyle çıkılır. Bu yamaç treni dünyanın en dik tırmanan yamaç trenlerinden bir tanesidir. Ki çıkarken insanı biraz heyecanlandırır. Heyecanlandırması sadece korku olarak değil, aynı zamanda görülen manzaralar açısındandır. İnanılmaz güzel manzaralar yağmur ormanlarının içerisinden bizi bu tepeye kadar götürür. Tepeyi görmenin bir başka yolu helikopter gezisidir. Helikopterle Hazreti İsa heykelinin üstünden 10 dakikalık bir uçuşla tepe ziyaret edilebilir. Ama tabii ki tepede olmak yukarıda helikopterde gezmekten daha fazla fotoğraf şansı verir misafirlerimize. Rio de Janeiro'da gezilecek ikinci önemli yer Sugarloaf, yani Şeker Somunu Tepesi'dir. İki steple gezilebilen bir tepedir.
Teleferikle ulaşılır. Teleferikle ulaşılıp birinci bölümü gezilir. Sonra bir teleferiğe daha binilir. İkinci bölümüne, yani tepe üst bölümüne çıkılır. Yine uzaktan bakıldığı zaman şeker somunu andırdığı söylenilir. Corcovado'dan, yani diğer tepeden farkı manzarasıdır. Sugarloaf özellikle Copacabana'ya doğru nefis manzaralar sunar bize. Çıktığımız zaman tepeye çok güzel panoramik resimler alabiliriz. Burada yarım saat 45 dakika gibi zamanın nasıl geçtiğini anlamayız. Rio de Janeiro'nun dışına biraz çıkarsak yaklaşık 1 saatlik, 1,5 saatlik bir otobüs yolculuğu, yolun durumuna göre değişebilen bir süredir bu. Ve onun devamında tekneyle ulaşılan tropikal adalar özellikle denize girmek için çok güzel imkanlar bize sunmakta. Bu tropikal adalar içerisinde 3 tane tropikal ada vardır. İtalyan adası olarak adlandırılan ada özellikle daha bir cezbedici adadır. Gastronomi deyince Rio gerçekten bir başka cennet. Rio'nun yemeği, Brezilya'nın genel yemeği churrascariaları, yani et restoranları. Bu bildiğimiz et restoranlarının farkı şişe takılmış olan etlerin farklı bölümlerinin bizim döner bıçağına benzeyen bir bıçakla gelip garson tarafından masamıza sunulması ve bizlere sunulan birer pensle de bu eti, kesilen eti alıp tabağımızda yememiz. Birbirinden farklı soslarla tadlandırılan bu etler yiyebildiğin kadar ye sistemiyle servis edilmekte ve istemediğin kadar ye ile de son bulmakta. Çünkü gerçekten birbirinden lezzetli ve daha öncesinde görmediğimiz bir gastronomik zenginlik sunmakta bize. Aynı et zenginliğini deniz ürünlerinde de bulabiliyoruz. Aynı sistemle çalışan balığından ıstakozuna, jumbo karideslerine kadar yiyebildiğin kadar ye şeklinde hizmet veren churrascariaları var. Bunlar da yine yemek için tercih edilebilecek yerler. Bunların genellikle konuşlanmış olduğu yerler tabii ki sahil bölümü, Copacabana gibi bölümler, Botafogo gibi bölümler ve yine Ipanema'da yer alan restoranlar olarak ön planda.
Rio özellikle festivaliyle meşhur olan bir şehir. Dolayısıyla alışveriş imkanı denildiği zaman otantik alışveriş olarak düşünürsek festivalle ilgili ürünler Sambadrom ve civarında satılmakta. Sambadrom, Rio Festivali'nin her sene Şubat ayında gerçekleşmiş olduğu stadyuma verilen isim. Bunun harici çok büyük shopping center'lar var. Rio'nun her bölgesinde yer alan shopping center'lar. Bu shopping center'larda da giysiden tutun, yiyeceğe kadar, hediyelik eşyaya kadar her türlü eşya bulunmakta. Ama Rio'ya kadar gelmişken olmazsa olmaz bir alışveriş imkanı yine bulunmakta. Rio, daha doğrusu Brezilya, toprak altı zenginlikleri çok fazla olan bir ülke. Bu toprak altı zenginliklerinin başında da değerli taşlar gelmekte. Bu değerli taşları dünya fiyatlarının altında sunan çok kaliteli mücevher fabrikaları var. Bu mücevher fabrikalarından bir tanesinde muhakkak ziyaret edilmesi gerekir. Rio'da genel olarak Copacabana üzerinde yer alan otelleri tercih etmekteyiz. Burada 5 yıldızlı oteller olduğu gibi 4 yıldız bizim standardımıza uyan son derece güzel oteller sahil şeridinde yer almakta.